Cevap ver. Git özele bak Gülfem.
Bana mı diyorsun aga?
Gülfem'e diyor.
Ben mi?
Sen değil Gülfem.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Seste birisi var şu anda ve bilmiyoruz kim olduğunu. Hazal da bana sövüyor.
Cabbar.
Merhaba, evet efendim.
Ne haber?
İyiyim sen arkadaşlar.
Emir.
Hı.
Ay, mikrofonu kapatacağım.
Babanı hiç özlemedim mi lan?
Arkadaşlar şimdi seste birisi var ve sürekli bize sövüyor.
Evladım.
Cabbar diyor bana. Öyle onu muhabbet edeceğiz şimdi. Emir orospu evladı ses ver.
Cabbar.
Arkadaşlar duyun. Efendim.
Ne haber Cabbar?
Benim YouTube kanalım var da oraya video atıyorum şu anda. Sen de konumsun.
Wow arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Gerizekalı <laughs> erkeksi lezbiyen Taksim delisi Buse.
<laughs>
Arkadaşlar bu gerizekalı <laughs> bunun kafasına tükürüp götüne sopa sokmuşlar.
Lan bir şey diyeceğim lan. Aslı. Aslı sesin Yusuf'a benzemiş lan amına koyayım.
Evet.
Sana hatırlıyor musun, mikrofon açamıyordu ya.
Doğru. Ozi dün ne videosunu buldum biliyor musun?
Arkadaşlar bu erkeksi lezbiyen Taksim delisi Buse.
Benim inleme videosunu buldum Çiko'ya olan.
Ananı sikeyim lan. Çiko ne salakladı lan Minecraft'ta sana shift basıyorum diye kıskanıyordu bizi.
Allah kahretsin. Arkadaşlar işte Emir bu. Tanıdın zaten hemen. Orospu'nun teki. Allah belanı versin.
Arkadaşlar merhaba öncelikle.
Emir bu arada benim videolarım 1300 falan izleniyor. Ananı sikerim, bu ciddi bir video.
Tamam güzel olur.
Tamam.
Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz gibi sevdiğimiz arkadaşımız, değer verdiğimiz bir dostumuz kendisi.
3 katlı amcık yaptıracağım arkadaşlar. 3 katlı.
Klasik. Susar mısın Klasik?
Değilim. O tanımıyorum arkadaşlar bunu.
Dostumuz, değer veriyoruz.
50 kuruşumu falan çaldı az önce benden. O yüzden video alıyorum.
Değer verdiğimiz bir arkadaşımız.
Yoksa tanımıyorum ben bunu.
Bu Taksim delisi Buse kafasına tükürüp götüne sopa sokmuşlar.
Arkadaşlar tanımıyorum kendisini kesinlikle. Bana orospu falan diyor da orospular ırkçılık yapılan bir sunucu zaten burası. Gülfem orospusunun sunucusu.
Evet. Evet arkadaşlar burası
Yani
Ülkem Orospu'nun kitabını yazmış oğlum ne
gay
orospulara ırkçılık yapıyorlar
böyle?
sevmiyoruz. Burada gay sevmiyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bu arkadaş
AKP'li bunların hepsi galiba. Durun durun part 2 çek.
Açıkçası.